Merhaba arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Hepinize iyi bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Gelin, gel bebek.
Arkadaşlar bugün Eray bebek olmuş.
Gel bebek, gel sana süt vereceğim.
İmekliyor, emzik istiyor. Bebek mi oldun sen?
Gel bebek, sana süt. Gel bebek.
Süt mü istiyorsun sen?
Gel bebek. Gel buraya.
İmekliyor. Ay kalktı bebek, yürümeye başladı.
Kalktı. <laughs> Bebek al. İnci al.
Bebek acıktın mı sen?
Süt verin onu. Ben.
Sen mi bakıyorsun bu bebeğe?
Evet.
Ha, üzerine kapatıyor.
Birazcık uyusun.
Uyusun.
Bir tane emzik vereceğim.
Bebek. Bebek uyudu, uyudu. Sen bebek mi oldun bugün?
Masa. Dur.
Ay kendisi tutamıyor bebek emzi sütü.
Ben tutayım.
Biberonu.
Ben tutayım.
Ay sen uyudu, uyudu. Ne çabuk uyudu. Terler üzerini çok örtme.
Bebek yapıyorsun.
Bebe hoşuna güzel mi?
Hele bak. Hele başlar. Onu çocuklar vardı geldik. Onu şekere verdik. Biz de tutayım süt veriyoruz.
Beğendin mi sütü sen?
<laughs>
Tamam, çok fazla içme.
Şu isteyin.
İçmesin, içmesin, kusar bebekler çok fazla yediği zaman kusuyorlar.
Olmaz.
Üzerine mi döküldü bebeği? Tamam.
Tamam.
Aa bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Ne oldu buna? Ne oldu?
Emzik mi?
Emzik mi? Ha, emzik istiyor.
Ben değilim diye sordum.
Bebe sen niye böyle uslu olmuyorsun? Niye? Niye böylesi? Gazı mı var acaba?
Bebek, benim bebeğim.
Ay bebek güldü. Ağlamadı. Emziğe düştü bebeğin. Bebeğin emziğe düştü.
Anne, anne.
Sen niye böyle? Bak bak bacaklarına vuruyor, açıyor. Sen niye böyle uslu bebek değilsin? Karnı da şiş bak. Elif, Elif. Elif karnı da şiş bak.
La la.
Bak karnı da şiş. Gazı var gazı. <laughs> Sen ne istiyorsun sen? Eray bebek ne istiyorsun? Niye bu? He, Eray bebek ne istiyor? Sen de mi şimdi bebek? Bugün ne oluyor size böyle bebek mi olmak istiyorsun?
Evet. Süt istiyorum.
Bebek bir de konuşuyor. Ay öyle çilmez. Bak üzerin süt oldu.
Şu an. Aba, aba, bebe, bebe, aba, aba.
Ne oldu? Tamam yeter yeter, fazla içme.
Bak bak sinirleniyor sinirleniyor.
Ben meyve istiyorum.
Aman bu bebek niye uslu değil ya? Ne istiyorsun sen? Neye bakıyorsun bebek? Emziğine neyine bakıyorsun?
Altını kesmiyorsun.
Ters değil, doğru doğru.
Bakıyorum. Bunu mu yersin? <laughs>
Burnu değil, ağzı ağza.
Ne? Bu.
Bu ne? Dur bebekle bir konuşalım biz. Bu ne?
As. As.
Ha, bu ne?
Saç.
Aferin.
Mama.
Akıllı bebek bu, akıllı bebek. Tamam ağlama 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 ağlama. Bebek vereyim mi sana? Ay bebek. Araba mutlu mu oldun oyuncakları? Yok yok öyle ama bu bebek oyuncakları kırıyor. Bu bebek oyuncakları kırıyor. Sen niye böylesin? Ağlama. Ağlama ağlama tamam ağlama. Gel ben sana bir ayı vereyim. Sen niye Tamam gel ben sana çanta vereyim. Çanta al.
Evet, çanta.
Aa,
Aa, bebe.
mutlu oldun mu şimdi?
Evet.
Bebeğin üstü açılmış. Ört, üşümesin bebek.
Bebe.
Aa, hadi bebek sen uyu şimdi tamam mı?
Çüş.
Sarıl oyuncaklarına uyu.
Tamam, bir de bacaklar say, tamam mı?
Tamam diye böyle piş piş yapayım, sallamayayım seni. Piş, piş. Oy ne uslu bebekmiş bu. Uyudu. Ay arabayı aldı gitti. Efendim. Ay top verdi sana. Tamam sen uyu sen uyu.
Evet. Evet. Ama
Hadi uyu. Hadi. Aferin. Ablaya mı sarıldın? Uyudu mu abla?
bu.
Abla bugün bebek mi? Ne oldu? Korkma korkma. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Ne? Anne. Anne.
Efendi. Ay anne söylüyor.
Anne.
Aferin. Baba.
Baba.
Aferin. Kardeş.
Anne. Anneciğim.
Kardeş. Kardeş. Ne oldu? Kardeşini ağzına vurdun. Ne oldu? Kardeşini ağzına vurdun sen.
Mama, baba. Ne?
Kardeş. Dede.
Kardeş.
Aferin, bebek konuşmaya başladı.
Bebek.
Bebek.
Bana.
Hadi uyu. Hadi bay bay.
Yiyeceğiz.